Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Omuz eklemi fonksiyonel olarak vücuttaki en hareketli eklem olup üst ekstremiteyi hareket ettirmek için çok önemli fonksiyondadır. Günümüzde birçok ortopedik tedavide olduğu gibi omuz eklemi problemlerinde de minimal invaziv yöntemler kullanılabiliyor. Peki omuz artroskopisi nedir?
Omuz artroskopisi dediğimiz zaman eklemi açmadan, kesmeden ekleme ait, eklemin içinde ve dışındaki problemlere ait tedavilerin yapıldığı bir yöntemden bahsediyoruz. Biz ortopedik cerrahlar daha önceden açık cerrahi döneminde büyük kesilerle yapılan cerrahi artık günümüzde biz ortopedi uzmanları, ortopedi cerrahları açmadan, hastaya minimum dokunarak minimum ortamda, iki boyutlu bir ortamda üç boyutlu tedavilerini gerçekleştiriyoruz. Omuz eklemindeki problemleri biz ikiye ayırıyoruz. Omuzun içindekiler ve omuzun dışındakiler. Eklem içinde örnek veriyorum, eklemin yerinde durmasını sağlayan bağlar, kemik yapısı, eklemi oluşturan kemiğin üzerindeki kıkırdak yüzey, bunların hepsini artık omuzu açmadan, kesmeden, kasları birbirinden ayırmadan ufacık yöntemlerle kamera eşliğinde hasta uyanıkken hastanın kendi ameliyatını seyrettiği bir ortamda gerçekleştiriyoruz. Kamerayla önce görüntü alıp hastanın patolojisini, hastalığını tespit ediyoruz. Hastalığını tespit ettikten sonra diğer iki tane küçük delikten özel tedavi aletleriyle, özel teknolojik aletlerle girip o bölgedeki eğer yırtığı varsa yırtığını dikiyoruz. Sıkışıklığı varsa sıkışıklığını ortadan kaldırıyoruz. Eğer başka bir problem varsa da ona yönelik tedaviyi gerçekleştiriyoruz.
Artroskopik cerrahi, çevre dokulara zarar vermeden ve yaralamadan direkt eklem içine girilmesine ve sadece hasta olan dokulara müdahale edilmesine olanak sağlar.
Açmadığımız, kesmediğimiz için ameliyat sonrasında bir, hastanın ağrısı çok daha az oluyor. İki, rehabilitasyonu çok kısa sürede başlıyoruz. Üç, tedavide elde ettiğimiz sonuç açık cerrahiye göre hem daha hızlı hem de çok çok daha etkin oluyor. Omuz artroskopisinden sonra yapılan işleme göre ya hemen ya iki hafta sonra ya da üç hafta sonra fizik tedavisine başlıyoruz. Yaptığımız işlem ne kadar azsa fizik tedaviye başlama süreci o kadar erken başlıyor. Hastanın fizik tedaviye ne kadar erken başlaması demek normal hayatına, iş hayatına, spor hayatına o kadar erken dönmesi demektir.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.